Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Spor İşleri Müdürlüğü'ne bağlı spor kurslarını ziyaret ederek kurslarda eğitim gören çocuklarla buluştu.
Karaköprü Belediyesi'nin çocukların sporla tanışması ve yeni milli sporcular yetişmesi için açtığı spor kursları devam ediyor.
otuz kişi gitti. Bunlar diğer seans başkanı. Yeni başlayanlar.
Yeni başlayan.
Bunlar yeni başlayan.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, Spor İşleri Müdürlüğü'ne bağlı spor kurslarını ziyaret etti.
Bunlar daha iyi. Bunlar iki senedir geliyor.
Şimdi en alt beyaz sonra
Sarı.
Başkan Baydilli kurslarda eğitim gören çocuklarla buluşarak bir süre sohbet etti.
Sabah sekiz akşam beş. Vay be ya. Bunlar? Onlar şu an seansları saat ikidir.
Atakent Mahallesi'ndeki Çadır Spor Merkezi'ndeki kurslarda çocuklarla buluşan Başkan Baydilli, boş zamanlarını kurslarda spor yaparak değerlendiren çocukları tebrik etti.
Kürt.
Seç iki.
Hadi.
Biraz sparring maçı. Vuruşsuz maçı.
Hadi.
Tamam mı? Hadi biz. Hadi. Biraz kafaya.
Başkan Baydilli çocuklara sıkı çalışmalarını ve en iyi hedeflemeleri halinde gelecekte önemli sporcular haline gelebileceklerini söylerken bu yolda kendilerine düşen her şeyi yapmaya hazır olduklarını aktardı.
Sarı kuşak, yeşil kuşak, mavi kuşak.
Şimdi en alt kuşak
Kıdemlerine göre.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, çocukların ve gençlerin spor yapmasına çok önem verdiklerini belirterek bu anlamda deneyimli antrenörlerle çeşitli kurslar açtıklarını dile getirdi.
Yeni başlayan.
Bunlar yeni başladı. Biraz yetenekliler, kıyafetlerini verdik. Belediyemizin çocuklara hizmeti kazandırmaya çalışıyoruz. Bunlar daha iyi. Bunlar iki senedir geliyor.
Şimdi en alt beyaz sonra
Sarı, sekiz on üç.